Teşekkür ederim. Şimdi teklifin on ikinci maddesini okutuyorum.
Madde on iki. iki bin yedi yüz dokuz sayılı kanunun yüz on dokuzuncu maddesi başlığıyla birlikte aşağıdaki şekilde değiştirilmiş ve kenar başlıkları metinden çıkarılmıştır. üç. Olağanüstü hal yönetimi. Madde yüz on dokuz. Cumhurbaşkanı, savaş, savaşı gerektirecek bir durumun baş göstermesi, seferberlik, ayaklanma, vatan veya cumhuriyete karşı kuvvetli ve eylemli bir kalkışma, ülkenin ve milletin bölünmezliğini içten veya dıştan tehlikeye düşüren şiddet hareketlerinin yaygınlaşması, anayasal düzeni veya temel hak ve hürriyetleri ortadan kaldırmaya yönelik yaygın şiddet hareketlerinin ortaya çıkması, şiddet olayları nedeniyle kamu düzeninin ciddi şekilde bozulması, tabii afet veya tehlikeli salgın hastalık ya da ağır ekonomik bunalımın ortaya çıkması hallerinde, yurdun tamamında veya bir bölgesinde süresi altı ayı geçmemek üzere olağanüstü hal ilan edebilir. Olağanüstü hal ilanı kararı verildiği gün resmi gazetede yayımlanır ve aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayına sunulur. Türkiye Büyük Millet Meclisi tatilde ise derhal toplantıya çağrılır. Meclis gerekli gördüğü takdirde olağanüstü halin süresini kısaltabilir, uzatabilir veya olağanüstü hali kaldırabilir. Cumhurbaşkanının talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi her defasında dört ayı geçmemek üzere süreyi uzatabilir. Savaş hallerinde bu dört aylık süre aranmaz. Olağanüstü hallerde vatandaşlar için getirilecek para, mal ve çalışma yükümlülükleri ile on beşinci maddedeki ilkeler doğrultusunda temel hak ve hürriyetlerin nasıl sınırlanacağı veya geçici olarak durdurulacağı, hangi hükümlerin uygulanacağı veya işlemlerin nasıl yürütüleceği kanunla düzenlenir.
Teklifin on ikinci maddesinin gizli oylamasına başlıyoruz. Gizli oylamanın ne şekilde yapılacağını arz ediyorum.
Aydın Uslu Pehlivan, Necdet Ünüvar, Muharrem Varlı, Seyfettin Yılmaz, Adıyaman, Ahmet Aydın, Adnan Boynukara, İbrahim Halil Fırat, Salih Fırat, Behçet Yıldırım.
Hacı Özkan, Oktay Öztürk, Durmuş Fikri Sağlar, Baki Şimşek, Ali Cumhur Taşkın.
Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on ikinci maddesinin gizli oylama sonucunu okuyorum. Oy sayısı dört yüz seksen dört, kabul üç yüz kırk iki, red yüz otuz sekiz, çekimser yok, boş yok, geçersiz, boş iki, geçersiz iki. Katip üye Emre Köprülü, Tekirdağ Milletvekili, Katip üye Mustafa Açıkgöz, Nevşehir Milletvekili. Böylelikle on ikinci maddede kabul edilmiş oldu. on üçüncü maddeyi okutuyorum.